This life, I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir.
Senin iraden benim ellerim.
Şimdi arkadaşlar Lee Sin aldım. Ee, Grand Mas ne Grand Master lan, Diamond bir full damgadayım. Kazanırsam Master olacağım. Siz videoları bir gün ya da iki gün geç izliyorsunuz. Yani ben erkenden çekmiş oluyorum, size bir gün sonradan atıyorum videoları. Yani şu an e, Diamond bir full damgadayım. Bunu kazanıp eğer Master olursam büyük ihtimalle Master'da kalacağız. Çünkü Master'da eşleşme çok zor buluyor. Şu an en son baktım yüz on yüz yirmi tane falan Master vardı. Master'a çıkınca arkadaşlar Diamond'larla eşleşmediğiniz için, sadece Master ve üzeri eşleşmeye tabi tutulduğunuz için on tane Master'ın eşleşmesi gerekiyor. Yani yüz yirmi tane Master var. yüz yirmi Master'ın on tanesi eşleşiyor olması lazım. Eşleşme bulursa oynarım, bulmazsa üç dört gün beklerim, millet Master'a çıkar, ondan sonra kasmaya başlarım. Sezon başı çok da bir acelemiz yok. Ha, duo girmek, trio girince daha e, hızlı eşleşirsin. Çünkü Master açığını kapatırsın ama e, çok fazla da duo girmiyoruz. Pazı çok müsait olamıyor. O yüzden hatta şu anda sola girdim. Master olma maçını solo oynayacağım. Full Lee Sin çektim. Full tryhard e, oynamak adına şöyle tüm kostümleri takıma göstereyim de takım bizi boş Lee Sin sanmasın kankalar. Zaten her sezon ilk üçe sokuyoruz Lee Sin'i. Belki bu sezon da e, kasarız ama çok Lee Sin oynamadım bu sezon. Solo queue modda Lee Sin oynamayı düşünüyorum bayağı bir. Solo queue mod açılsın diye bekliyorum. Yine Lee Sin kasarız. Zaten şu an hala beş Hero'da sıralamadayım. Di- Diana'da ilk yirmi, Kha'Zix'te elli, Riven'da elli, Lee Sin'de ka- ilk kaçtayız bilmiyorum. iki yüzdeymişiz. E, tekrardan kasarız ama sezon başı çok zor oluyor gerçekten. Çok pire giren var. İyi oynayıp pire girenler falan var. Zorluyorlar. Şimdi üç tane zümrüt, iki tane diamond'ız. E, zümrütle diamond pire girmiş. Bu diğer iki zümrütün de solo girdiğini varsayıyorum. Karşıda Rengar, Garen, Ekko, Jhin. Full kostüm Jhin. O karşı bayağı iyi gelmiş ya. Garen, Re- Ekko falan bayağı sıkıntı. Nami çok güçlü support. Bir de Jhin full kostüm. E, bayağı sıkıntı olacak gibi, bakalım. Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beni ve kanalı destekleyebilirsiniz.
Yıldırım gibi yankılanıyor.
Bugün Twitch'te yayın açmayı düşünüyorum. Ee, akşam sekiz buçuk dokuz gibi Twitch'te yayın açacağım. YouTube'dan açmayacağım çünkü bugün YouTube'a video atıyoruz. O yüzden Twitch kanalımı e, hakkında kısmından, videonun hakkında kısmından Twitch'i takibi alın.
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Akşam yayını Twitch'ten açabilirim. Eğer yüzden yüz elliden az iş izlenirse Twitch'te bir daha Twitch'te yayın açmam.
Zayıflığını körler bile görebilir.
Çünkü YouTube'da iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli izleniyor yayınlarımız ama video attığım günler YouTube'a yayın açamam. Algoritmayı bozar. Hem video hem yayın yaparsak e, kanal bozulur. O yüzden YouTube'a her gün video atıp Twitch'ten her gün yayın açsam daha kafi olur. Hem izleyenler için hem e, İzleyecekler için. Şurayı da hızlı hızlı keselim. Ben golemlerden başlıyorum. Direkt full clear atacağım. O yüzden bu akşam arkadaşlar açacağım yayına kesinlikle Twitch'te gelin. Twitch kanalımı takip alıp bildirimlerini açın. Twitch'ten bildirim alırsınız. Ya bu hesabı oynarız ya da Smurf'ı oynarız. Bu hesabı Master, eğer bu maçı kazanıp Master yaparsak hesabı Master bu şekilde bırakmayı düşünüyorum. Ee, üstüne düşüp Grandmaster'a zorlamak çok saçma. Solo giriyorum çünkü. Smurf'ü arkadan biraz istikleyebiliriz yayında. Bu hesabı millet Master'a çıktığında da kasabilirim. Çünkü gerçekten solo zor arkadaşlar Master'da. Burayı da hızlı hızlı alalım. Full clear attım. Yengeci alıyorum. Bir yandan da jungle ipuçları vereyim ben sizlere. Maviye de gireyim. Totem var mı? Aha, totem var. Bait atacağım. Tamam, bait atacağım. Bak bıraktım mavi. Üstüme gelecekler büyük ihtimalle. Helal try. Bekliyorum. Oradan geçsinler diye. Geçtiler mi? Aha geçtiler lan. Tamam. Karma gel. Gör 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 burayı gör. Gelecekler. Keserim. Bitkinlik aldım. Çok iyi. Bu da ölür, bu da ölür. Ah lan. Öldük mü? Ölmedik. Çok iyi. Yatın lan aşağı. Eforsuz. Oyun diff, bilgi diff. Başka ne denir kanka? Gördün mü bait'i? Blue'ya gittim alıyormuş gibi totemini kırdım. Hemen arka çimende bekledim. Görüşümün olmadığı yerde beni göremediler. Hemen onlar ileri gidince ben arkalarına çimene girdim. Onları o arada sıkıştırdım. Çok güzel. Oyun bilgisi farkı kanka. iki sıfır olduk. iki kill'le başladım. Lee Sin maçlarını kesinlikle vermem. Bu oyunu büyük ihtimalle kazandık. O yüzden şu an bayağı bir rahatladım açıkçası. Şu an lay lay lom gibi gezebilirim ya. iki sıfır Lee Sin var ya, öf. Riven aldığımda iki sıfır başlarsam, ne bileyim Olaf aldığımda, Lee Sin aldığımda falan acayip güzel oluyor. Direkt item falan bitirebiliyorsunuz çünkü. Geliyorum Garen'e. Burayı totemlemiş ya. Vurabildiğim kadar vurayım. Tamam. Pink Ward atmış. O Pink Ward'u e, koridorun kırması lazım. Çünkü her gank attığımda o Pink Ward orada beni gösterirse. Bu saldı burayı lan. Aa saldı bize. Tamam, vurabildiğimiz kadar vuralım. Zaten tutamazdı bu arada. Salmasa bile ultim var. Kule altı her türlü keserdik onu. Kuleyi aldık lan. Aa geldi kral. Bırakma kuleyi, bırakma kuleyi. Aldık. <laughs> Kuleyi aldık, dakika üç, gel buna. İyi de vuruyorum ha. Çeyrek vurdum. Q'ye iyi vurduk. Çeyrek vurduk, güzel. Ki adam full tank. Bunun red'i var. Gördü mü beni acaba? Görmedi değil mi? Görmedi. Baba enayi red'ini de gömer. Çok iyi. O Rengar double aldı. Ulti atsam Ekko'ya ölür mü lan? Dur bakayım. Çok güzel, yat aşağı. Yat lan aşağı. üç sıfır olduk da Rengar'ın double alması beni korkuttu ya.
Binlerce zafer.
Vurabildiğimiz kadar vuralım. Kanka vur vur vur. Erik çıkıyor, eriği de al. Koridora geldiğinde o eriği yiyemesin. <clears throat> Aldım. Vur vur vur. Oğlum dünya kadar plate aldım lan.
Zamanımı harcıyorsun.
Aa, Jhin geldi. Jhin ne alaka? Aşağı yürümedi, buraya geldi çocuk ya. Şimdi Dragon çıkıyor.
Yıldırım gibi yankılanıyor.
Yeni Dragon'un yengeci de var. Ee, Rengar Herald'da oynar mı?
Bu idare eder.
Bir ton item bitirdik bu arada Dragon öncesinde, çok iyi. Şimdi aha Rengar orada, tamam.
Amaçsız hareket etmem.
Rengar'ın gözükmesi çok iyi oldu. Gel bana doğru. Try. Red'im var. Bana doğru, ha tamam, Try savaşmıyor. Bir yandan küçük haritaya bakıyor gözüm. Bana doğru gelseydi Red'i bırakıp gidecektim. Güzel. Aa, ne yaptın lan?
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Bana geldi. Ölsün bu. Kaçıyor lan. O yat aşağı ama güzel. Ta aha.
Yüce kudretim diz çök.
Ne oluyor? Çok iyi. Devam et.
Bana mahsus.
Bu da ölsün. Güzel. Her yerden biri çıkıyor moruk, bu ne? Aha. Lan ölmeyeyim. Shutdown var üstümde. Ay, kaç aldı? sekiz yüz elli gold shutdown aldı. Oğlum Akali ne yapıyorsun? Akali'nin oynayışı gör. Akali'yi gör bir gör. dört sıfır oldu Rengar. <clears throat> Evet, bu oyun döndü arkadaşlar. O shutdown Rengar'a alması bu oyunu döndürür. Keşke Nami'ye falan ölseydim ya. Ekko'ya, Nami'ye. dört sıfır Rengar tank gidiyor bir de. Karabalta çıkacak şimdi ölmemek için. Ölmeyin abi. Alev ejderi var.
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Takımın attığı skill'leri bir gör kanka ya. Ölmeyin.
Göklerin kudretini hisset.
Aha Rengar burada. Bu ne yapıyor lan? Güzel. Dalamıyorum, bu fight'a giremem.
Bana mahsus.
Çok dibe giremem Lee Sin'le. Karma, karma ha. Ölecek çocuk. Ya oynadım.
Yüce kudretime tanık ol.
Jhin'deyim. Yat aşağı. Garen gel bana doğru oğlum. Aha döndü lan. Kim geliyor? O Rengar keser. Ya sen nasıl bir hero'sun ya?
Geri döneceğim.
Adamdan kaçıyorum, yine atlıyor. Moruk çimenden. Çok öne geçti çocuk ya. Akali'nin oynadığı Akali'ye baksana skill'lere. Yani Akali iyi de ben abi böyle Akali oynayan görmedim yani. Çok amatör gibi oynuyor. Normalde Akali'ler komboları biraz daha hani şey yapar ya böyle, nasıl diyeyim.
Amaçsız hareket etmem.
İşte anlatamadım ama Akali oynayanlar anladı ya demek istediğimi. Çocuk biraz amatör combo yapıyor. Hani eli hero'yu bilmiyormuş gibi bir his var Akali'de ama.
Yüceliğimi kabul edeceksin.
Başlayalım mı direkt red'e? Rengar altı. Aha ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yaptın? Sattı, gel gel direkt. Gel gel. Dragon'a başla. Büyük ihtimalle bomba koymaya gelecekti oraya da. Çok yanlış zamanlama kanka. Oraya bu dakikada. Güzel.
Jhin'e attım Q'yu, kime gitti lan? Nami'ye gitti. Kesin onu. Güzel. Öl artık Rengar. Flash attı. Oğlum kaçmasın buradan. Ya ay nereye vurdum? Öl artık. Çok iyi. bin iki yüz gold. Rengar'ın da shutdown'ını ben aldım. sekiz sıfır Rengar'ı kestik. bin iki yüz gold aldık. Bir daha döndü oyun.
Ben baki kalacağım, sen yok olacaksın.
Oyun Murat Boz'un Dön şarkısına döndü. Dön müydü lan şarkının ismi? Dönerse senin midir? Neydi? Öyle bir şeydi. bin iki yüz gold Rengar'dan gömdük ve itemleri bitirdik. Buradan da bayağı bir gold aldık. Güzel. Bu maçı kazandık chat. Master olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şurayı da alalım. <clears throat> Şurayı bir tur daha pushlayabilirim. Minyonlar ileri gitsin diye. Tamam. Minyonları bizim bastırsın diye bir tur daha pushladım. Hemen base atıyorum. İtemlerimi alacağım. <clears throat>
İdare eder.
Zırh alacağım ayakkabıyı. Tamam. Güzel. Karabaltanın da alt itemlerini aldık. Çok iyi. Oğlum ölmeyin lan ama artık kanka. Yani oyun tutmak için kıçımı yırtıyorum burada.
Amaçsız hareket etmem.
Şu Ekko'ya baksana. <laughs> Lan ultim öldü çocuk. Dur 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 ölmeyeyim. Ha. Şu Rengar bize vurursa keser. Ras. Aha. Ay öldük mü? Ya. Bir dürteyim bait atayım dedim takıma ya. Çok kötü sattım. İnanılmaz bir satış. Bu tanıdığım Barcelona bu Barcelona değil. Bu ne oğlum? Aradın ben değilim başkan. Oyun on beş on altı alamet var. Geliyorum alamete de. Çok fena sattık ve üstüne de takım da hani çok tatmin etmedi oynayışları beni ya. Alalım hemen bunu. Güzel. Gargoyle falan basıyor. Manyağı görüyor musun? Nasıl tanklıyor oyunu? Şu Ekko da iyi oynuyor. Ekko'nun skill shot'ları görüyor musunuz?
Mükemmellik benim olacak.
Bak Ekko'ya hakim adam mesela kendini belli ediyor. Ama bizim Akali hiç güven vermiyor.
Kudretime
Base attı lan adam önümde. Ekko bunu aldıracak mı bana? Güzel. Aa Ekko öldü lan. Neye öldü acaba? Oynarız. Oynarız. Gel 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 gel.
çök.
Yat aşağı. Yat aşağı. Bu da yatsın. Sen de yat aşağı. Başka var mı? Başka yok mu? Aç kanka inhibitöre kadar.
Bana mahsus.
Güzel yakaladık. İyi yakaladık. Bu oyun burada biter. Toto zoru taşıyoruz ama ya. Yani rahat bir maç oynadığım söylenemez. Kuleye vurun abi.
Körler bile görebilir.
Garena vurup ne yapıyorsun moruk? Kule sana döndü.
Savaş beni mükemmelliğe bir adım daha yaklaştırıyor.
Sal burayı. Sal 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 sal. Alacağımızı fazlasıyla aldık. Hemen kaçalım. Tamam. Dön buna.
Diz çök.
Bak bir kaçalım diyorum. Son anda yakalayınca beynim çok hızlı çalışıyor. Kurtaracağım seni, bekle. Bunun ultisi yok galiba. Yok, evet ultisi yok. Yat aşağı. Geldim oraya. Ben oynarım. Sen de yat. Sen de öl. Sen de öl lan, gel gel gel. Bir üçte üç daha mı? <laughs> Bu da öldü. Bu oyun burada biter kanka, direkt bitir. Direkt bitir. Takım hiç güven vermiyor. on altı kill almışım. Hiç uzatamıyorum. Vur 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 vur. Arka arkaya killlerle oyun bitti lan. Vurun lan vurun. Güzel. Ya bu oyunu nasıl taşıdık? Yemin ediyorum var ya, takım hiç elini taşın altına koymadı ya. Hiçbir şey yapmadılar gibi. Yine iyi benden. Scely abinizden size bir adet win lan. Düğününüze çağırırsanız bu win'i hatırlatacağım. Düğün hediyem olsun. Bir tane koruma damga aldık. Master olduk. Güzel de Master'da eşleşme bulmayacak ya. Bir üç gün beş gün rahat eşleşemiyorsunuz Master'da. Az Master olduğu için. O yüzden biraz hesabı bekletebiliriz. on altıya üç oynadık ve yirmi dört kill var takımda. Hepsi bizde kanka. bir versus doksan dokuz at. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.